Kapat kapıları, çekin perdeleri ne olur. Hainliğini aman derim eller duymasın. Kilit vursunlar gecelere şafak sökmesin. Gün ışırken kalleşliğini eller duymasın. İhanetinin kokusunu almadım sanma. Lakin konduramadım koynundaki yılana. Sandım şu koca dağlar o an çöktü sırtıma. Dağdan ağır kahpeliğini eller duymasın. Yalanım yok, inan ki çok seviyorum seni. Layık değilmişsin, yadırgadın mı yerini? Kapattım artık sana gönlümün defterini. Saklarım içimde kalleşliğini, eller duymasın. Ar ettim yaptığını anlatmaya utandım. Meşrebinde arsızlık, utanmayı bilmedin. Konuşsam dile, sussam yüreğe ağır dedim. Ben saklarım ihanetini, eller bilmesin. İster miraca çık, ister Resulüne kavuş. Git gözüm görmesin, gönlümden savuş. Son perde kapandı, kendi pisliğinde yoğuş. Ben bilirim hainliğini, eller bilmesin. Ben bilirim hainliğini, eller bilmesin. Şemsi Hançer, kardeşim yüreğine sağlık, kalemine sağlık. Okumaktan zevk aldım.